Ne?
Para demek ne demek?
Para, vallahi iktisat okuyorum da tam bilmiyorum. Yani şey, değerin karşılığı.
Neyin karşılığı baba?
Değerin, emeğin.
Emre.
Aynen.
Sen ee, senin parayla aran nasıl abi?
Benim parayla aram fena değil. Yani çok şükür.
Ne kadar bir paraya sahip olmak isterdin?
Ne kadar bir paraya sahip. Yani zenginlik ne kadar paraya sahip olduğunu bilmemek derler. Bilmiyorum. <laughs>
Bayağı bir olsa iyi olur değil mi?
Bayağı bir olsa yok.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim. Demek ne demek abisi?
Abi para demek hayat demek ya.
Başka?
Yani eee ihtiyaç, yani hayat idam ettiremiyorsun abi maalesef şu anki durumda.
Para, para olmasa hayat olmuyor mu yani? Evet.
Öyle söyleyeyim ben sana. Bir ekmek beş lira olmuş. İnsanlar nasıl geçinecek?
Yani.
Yani artık insanlar için para demek bir eee, araç değil, ihtiyaç, mecburi. Hani önceden diyorlardı ya araba lüks, şu an ihtiyaç. Para da şu an ihtiyaç abi.
Aynen.
Başka bir sorun var mıydı?
Abi bu kadar ya, güzel.
Çok teşekkür ederim abi.
Sağ ol, ben teşekkür ederim. Merhaba kızlar. Para demek ne demek?
Para demek çok güzel şeyler demek.
Dur dur dur. Söyle. Merhaba dayı, ne haber? Dur abi. Para demek ne demek abi?
Yok, bilmiyorum.
Ne?
Bilmiyorum.
Abi senin parayla aran yok mu hiç?
Ha, para mı?
Evet, para demek ne demek?
Para demek ihtiyaçlarımızın karşılanması demek. Bunun için kullanılan araç demek.
Başka?
A- alım gücü demek, yaşamak demek.
Para olmazsa biraz yaşamak zor mu oluyor abi?
Paran olmazsa biraz zor, biraz zor.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Biraz rica ederim.
Para demek ne demek abisi?
Para demek özgürlük demektir benim için.
Başka?
Eee, yapmak istediğin şeyleri yapabilmektir. Bu da zaten özgürlüğe çıkıyor benim açımdan.
Sen para için ne yaparsın abi?
Para için eee, yapmak istediğim şeyler, kendimi özgürce ifade edebileceğim şeyleri yaparım. Yani evet, kesinlikle.
Diyorsun. Peki para için ne yapmazsın?
Para için ne yapmam? Para için insan öldürmem, başka insanların hakkına girmem. Yani bunlar yeterlidir herhalde.
Eyvallah, sağ ol, teşekkür ederim.
Para değil, ben bu devlette adalet istiyorum, şeriat istiyorum. Bitsin bu kafirler.
Adalet istiyorum, şeriat istiyorum. Nasıl oluyor abi bu iş?
Tabii bu kafirler bitsin, kafir insanlar.
Abi hem adalet istiyorum hem şeriat istiyorum.
Adalet yok.
Nasıl oluyor abi?
Adalet yok, bir şey yok bu devlette. Ne var?
Abi şeriat niye istiyorsun o zaman adalet yoksa?
Adalet gelsin burada ya.
Ne?
Adalet gelsin. Adalet yok, bir şey yok.
E şeriat niye istiyorsun baba?
Yabancılar ülkeye doldurmuş buraya, bir sürü yabancı var. Afgani var, Suriyeli var.
Sen nerelisin baba?
Bunlar hak. Ben Erzurumluyum ben. Bize hak vermiyor, gidiyor yabancılar hak veriyor.
Baba bak dedin ki hem adalet istiyorum şeriat istiyorum dedin.
Gelsin bu kafirler yok olsun.
Abi şeriatı niye istiyorsun onu soruyorum.
Yabancılar doldurmuş buraya, kahpeler hep yabancı dolu.
Babacım dedin ki ben hem adalet istiyorum dedin hem de şey
Böyle yabancılar ne duruyor? Yabancılara hak veriyor, bize hak vermiyor.
diyorsun.
Bu adalet mi ya?
E şeriatı ne istiyorsun abi, onu cevap.
Ha? Şeriatla bu kafirler temizlesin.
Baksana yabancılar doldurmuş.
Demek ne demek?
Ne demek?
Para demek ne demek?
Abi her şey demek. Para her şey demek.
Ne demek abi her şey? Her şey ne abi?
Abi parayla mutluluk olur.
Başka?
Huzur olur.
Evet.
Ondan sonra yani sağlık belki olmayabilir ama ya o yani İbrahim Tatlıses adına değerlendirmeyelim şimdi.
Nasıl olmayabilir ya? Bal gibi olur abi.
O evet parayla belki hayatı tutunuyor olabilir ama <laughs> günümüzde yani belki hani dediğin gibi parayla sağlık da olabilir.
Eyvallah. Olur tabii abi.
Onun haricinde parayla yani olmayacak ne var yani bana sen söyle mesela.
Peki ne olmaz abi?
İşte ne olmaz? Yani belki sağlık olmayabilir. O da yani zamanla olur gibi. Olur gibi. Yani İbrahim Tatlıses'e bakarsak var. Değil mi?
Eyvallah.
Adam sonuç olarak onun yerine biz olmuş olsaydık çok da herhalde öbür dünyada vermiştik yani sualimizi diye düşünüyorum.
Öbür tarafta Eyvallah. Teşekkürler, sağ ol.
Eyvallah hocam.
Para demek ne demek abisi?
Para mı?
Evet.
Para abi bu ülke para bu ülkede gerekli olan bir şey abi, ne olacak?
Ne demek abi para demek? Senin için gerekli mi?
Herkes için gerekli.
Ne yapar abi? Para için ne yaparsın?
Parayı ne yapacağız? Çay bile içemezsin parasız abi.
Parası. Sen ne diyorsun abisi?
Reis sana bir söyleyeyim mi?
Söyle abi.
Şu an elimdeki kahve göründü mi abi?
Evet.
Param olmasa mesela bunu alamazdım.
Eyvallah.
Tabii hayatta her şey para değildir ama e, illaki paranın satın alamayacağı şeyler var. Sevgi, huzur, mutluluk gibi. O yüzden insanlar para için oy satmasınlar. Herkes aklını başına alsın. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın.
Eyvallah baba, sağ ol. Teşekkür ederim. Nerede? Para demek ne demek?
Para demek her şey demek.
Mesela örnek ver.
Ne, ne verebilirim bilmiyorum.
Abi sen, sen biliyorsun. Her şey demek ne demek yani para?
Ee, para, para hayat kurtarır.
Başka?
Para yaşatır.
Başka?
Paran varsa mutlusundur. Paran varsa mutlusundur.
E, paran yoksa?
Paran yoksa hiçsindir.
Eyvallah. Sen ne diyorsun?
<clears throat> Bir şey demiyorum abi, sağ ol.
Dur abi dur, gitme git.
Olsaydı giderdim otelde yatardım. Param yok, sokakta yatıyorum. Bu kadar basit, pardon. Bu kadar basit abim.
Yapma ya.
Yani.
Demek ki para önemli değil mi hocam?
Herhalde yani. Para o...
Ne olacak peki böyle?
Vallahi onu Tayyip'e sormak lazım.
Eyvallah, sağ ol. Teşekkür ederim.
Ağzına sıçayım abi paranın. Bu hale düşürdü işte bizi para yani. Para demek parasızlık bu hale getirdi. Para demek ne demek?
Sen ne diyorsun abisi?
Abi para bizim için hiçbir şey ifade etmiyor artık ya. Hani e, öyle bir hale büründük ki ülkecek. O yüzden artık paranın varlığını hissedemiyoruz. Gelip gidiyor, boşa çalışıyoruz ya. Öyle.
Sen ne diyorsun delikanlı? Para demek ne demek?
Aa, pa- para demek yokluk demek abi.
Efendim?
Para demek yokluk demek. Yokluk bu kadar.
Varsa?
Varsa da yok abi.
<laughs> Nasıl oluyor ya?
<laughs> Varsa da yok. Varsa var, bizde de var. Gevrek ayran yiyoruz.
E bu kadar değil mi?
Aynen bu kadar.
Demek ki yani ihtiyacın kadar para şu an yok görünüyor. Değil mi abi?
Aynen yok. Yok abi.
Yoksa ne yapardın abi?
Ne yapardık abi?
Gevrek ayran yapmazdın.
Aynen.
İskender yer.
İskender yerdin.
Aynen.
Pizza yerdin.
Evet.
Değil mi? Sen ne diyorsun delikanlı?
Abi paramız olsaydı bu konuyu tartışmazdık yani.
Ya.
Ya o kadar.
Para olsaydı bu konuyu tartışmazdık.
Eyvallah. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Aslan kardeşim.
Şöyle hepinizi de alayım sırayla.